Mine Kırıkkanat, Cumhuriyet Gazetesi. Cinsel imam körpe kurban. Bir saat sarkacının monoton devinimi gibi düzenli aralıklarla gözlerimin önünden akan korkunç haberlerin normalde kamuoyunu irkilterek uyarması gerekir. Çünkü bu korkunç haberler daha büyük bir dehşetin, bulaşıcı ve yayılmacı bir toplumsal bozukluğun işaret fişekleridir. Ama böyle olmuyor. Korkunç haberler çoğalıp sıklaştıkça saat sarkacının tekdüze tıklamalarıyla hipnotize olur gibi kötülüğe alışıyor, tepkisizleşiyor ve uyukluyoruz. Oysa gün bazen saat geçmiyor ki bir insan, bazen bir köpek, kedi, keçi ve koyun, hatta tavuk tecavüze uğramasın. Bir kadını reddetti diye öldürülmesin. Bir çocuğun bazen öz babası, dedesi, amcası ve benzeri tarafından ırzına geçilmesin. Karı sevgilisiyle bir olup kocasını, koca metresiyle bir olup karısını doğramasın. Velhasılı cinsel içerikli bir suç işlenmesin. Türkiye'nin cinsellikle bir sorunu var. Öldüren cinsellik. Hatta insanların nasıl canavarlaştırdığı düşünülürse, Türk toplumunu kemiren psişik sorunun cinsel olduğunu söyleyebiliriz. Cinsellik, yemek yemek, su içmek, uyumak gibi canlının hayatta kalmak için kurgulandığı doğal programlardan biri, içgüdüsel bir ihtiyaçtır. Cinsel açlık, doyumsuzluk ya da yetersizlik korkusu tıpkı yemek açlığı çeker gibi saldırganlaştırır, insanı insanlıktan çıkarır. Canavarlaşmak diyorum çünkü bu saldırganlığın insanın hayvanlarla ortak içgüdüleriyle bile ilgisi yoktur. En vahşi türleri bile dişi hazır olmadığı sürece çiftleşemeyen hayvanlar arasında tecavüz ne vardır ne de mümkündür. İnsana özgü bir canavarlık. Tüm canlılar arasında zorla cinsel ilişkiye girmek ve zaten cinsel gerekçeyle öldürmek yalnızca insana özgü bir canavarlaşmadır. Neden? Çünkü işin içine insanın ne yazık ki hayvandan daha gelişmiş beyni, dolayısıyla cinsel zorbalığı ve sonuçlarını kurgulayabilen düşünce fonksiyonu girer. Bu fonksiyonda sorunlu olunca ortaya başka hiçbir canlının dönüşemeyeceği canavarlar çıkar. Tam da bu yüzden psişik yani beyinsel bir sorundur cinsel saldırganlık ve şiddet. Psişik olduğu için de yansımaları cinsel alanla sınırlı kalmaz. Kişinin tüm davranışlarını, karakterini etkiler. Türkiye'deki durum vahameti, cinsel sorunlu psişik yapının bireysel olmaktan çıkıp toplumsallaşmasıdır. Şiddet eğiliminin bilinçüstü gerekçesi ve hatta eğilimi aşıp suç oluşturduğunda yargıya sunum nedeni daima kıskançlıktır.
Aşağılık duygusu olarak kıskançlık. Şiddete maruz kalan kadın için öne sürülen tahrik etti çatısının altında toplanan açık saçık giyindi, ötekine baktı, erkekliğime hakaret ettiği gibi yan gerekçeler kadar karısına ya da sevgilisine bakan başka erkeğe yönelik şiddet de kıskançlığın sonuçlarıdır. Oysa biraz psikolojiye meraklı ya da sağduyu sahibi herkesin bildiği gibi kıskançlık zaten yukarıda sözünü ettiğimiz yetersizlik, doyumsuzluk, güvensizlik duygularından beslenen bir kompleks, yani aşağılık duygusudur. Türk toplumunda erkek türü herhangi bir toplumdan fizyolojik anlamda farklı değil. Dolayısıyla şiddet eğilimini doğuran aşağılık kompleksi tümüyle psişik. Peki dünyaya baktığımızda aşağılık duygusundan muzdarip erkek çoğunluğunun Müslüman ülkelerde ortaya çıkması bir rastlantı olabilir mi? Çakma ruhman, sekse iman. Kanımca olamaz. Çünkü Taliban'dan İranlı Mollalara, Pakistan'dan Türkiye'ye ve benzeri yayılan İslam coğrafyasında dincilik arttıkça cinsiyetçi şiddetin de arttığını görmemek, dolayısıyla cinsellikle dinsellik arasında doğrudan bir etkileşim kurmamak olanaksız. Keza İslamiyet'in aslında var olmayan ama Türkiye'de devlet desteğiyle yaratılan ruhban takımının, yani diyanetinden tarikatına, cemaat ve tekkelerine ortaya çıkan kendinden menkul hocalar, şeyhler ve benzerinin düzeysiz din yorumlarının çoğu cinsiyet ayrımcılığı ve sekse yönelmesi, dinle cinsellik arasındaki bu etkileşimin kanıtıdır. Özgüvensiz erkekliğe körpe kurban gerekir. Kadını seks objesi olarak saklayıp özgürlüğünü sınırlayan bu zihniyet, erkeklere tanıdığı teolojik üstünlük pratikte karşılık bulamayınca aşağılık kompleksine dönüştüğü için ki onlara çocuklarla evlenmeyi öğütlüyor. Çünkü özgüvensiz erkekliğe gözü açılmamış, yetersizliği anlamayacak ve tartışmayacak seks objeleri gerekiyor. Bu objeler bazen bebek yaşında erkek ya da kız çocuk, bazen de dilsiz hayvan ya da cansız damacana olabiliyor. Ve bu ruhsal bozukluk, hatta canavarca sapkınlık, Türkiye'de eli apış arasında gezen çakma ruhban tarafından cahil halka din diye, iman diye sunuluyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.